Aleyküm arkadaşlar. Hyundai Era, Hyundai Elentra 1.6 16 valf zencir sentesi. Şöyle göstereyim. Şurada nokta var. Ben belli olsun diye biraz kırmızı işaret vurdum ama şöyle şu sarı bakıra getireceğiz emmenin. Aynı egzozda da var aynı işaretten. Yani iki tane sarıyı birbirine getireceğiz. Egzoz tarafının eksantrik yaylı oluyor. Yaylı olan yan egzoz tarafı. İkinci bir konu pabuçlar. Emmenin pabucu radyatöre, egzozun pabucu arabanın arkasına yani egzoza bakacak. İn yazan emme tarafı kepler. Ek yazan egzoz tarafı. Diğer bir konu şöyle göstereyim. Krank'taki işaret ise aynı nokta sarıya denk geliyor. Şu üstteki görmüş olduğunuz kamanın, yani kasnağın geçtiği kama en üste doğru bakacak. Piston üstü ön noktada oluyor bu esnada. Şuradaki yağ pompasının koniklerine de dikkat edersek arkadaşlar, yağ basıncı düşmesin diye. Ayrıca bu yan kapağı sökmek için diğer araçlar gibi karteri sökmemize gerek kalmıyor. Yani zaten el bombasında zinciri düzdükten sonra pimini çekince otomatik gerdiriyor kendisi.